Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi, yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.